Bekleyin, bir girsin size bir şey göstereceğim. Şimdi dünyam yazana giriyorum ilk baştakine. Bunu hatırlayanlar vardır. Yani şu an videomu izleyenleri hatırlayan vardır. Bekleyin şimdi. Bunu da hatırlayan vardır. Hatta ben en son videomda şurayı göstermiştim. Burayı göstermiştim. Ev yaptım buraya. Ve şimdi bekleyin yine. Ama bunu hatırlayan yoktur. Buraya bildiğiniz kuzenlerimle oynaya oynaya şehir yaptım. Tanıtayım tek tek. Şimdi burada bir tane ev vardı da kaldırdım. Şuraya yapıyorum. Kuzenimin evi. Şunları da bir kaldır. Buraya başka bir şey yapacağım. Buraya geliyorum. Şurada başkanlık makinesi var. Ondan sonra geliyorum. Burada bir yeri var. Ondan sonra burada zaten geleneksel olarak villam var. Ve burada da bütün her şey alınmış şey var. Ee, nedir şey? Işık. İşaret ışığı mı neydi? Burada bir tane hapishane yapıyorum. Burada da güzel bir nedir portalı var böyle. Böyle ışık falan da koydum. Burası da başkanlık binası, belediye binası. Bekleyin. Bak ses geldiğinde açılıyor. Ve başkan geçiyor. Hı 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 yapıyor böyle. Boş boş konuşma falan filan yapıyorlar. Önemli bir şey olmuyor yani bunda. Bu modda. Ve ben zaten bilmeyen yoktur. Daha yeni gösterdim. Burada şeyler var. Hmm, kaynaklar. İki tane sınırsız lav kaynağı var. Bir tane su. Ondan sonra ışıklar falan filan, patates heykeli var. Bekleyin şu reklam geçsin. Ve burada patates heykeli var. Böyle. Şuraya bile ışık koydum. Yani burada daha ne yapabilirim? Yorumlara yazın. Bunu izleyenler varsa. Geliyorum burada ışıklar falan filan. Burada benim uçan evim var. Ondan sonra burada marketim var. Şu demirlere falan bakmayın. Bunlar demir eşya, demir set falan filan. Burada da yemekler var. Şurada netherite kılıç falan var.
Ve burayı açtığımda bir tane şalter var. Allah Allah, acaba bu neyin şalteri? Şöyle bakın, bir anlamış olursunuz. Yavaş yavaş. Ve uçan evinin merdiveni falan burada. Altta bir sürü sistem var. Bekleyin. Üste çıkayım. Hatta merdivenle çıkayım al. Alın alın alın. Daha ne yapayım yani ben. Şurada parkur yaparak da inebiliyorsunuz. Ama hayatta kalmadaysanız bekleyin bir. Heh. Hayatta kalmadaysanız neredesin? Ha. Hayatta kalmadaysanız burası gidebilir. Şimdi bekle. Şuradan şöyle giriyoruz. Ve şurada pistonlar falan var. Bak o kadar uzak bir yerden bağladım ki. Bakın buraya bile zor yani. Burayı bile zor yaptım. Belki hiç yapamaya da bilirdim. Şu ikisi açılmıyordu sonradan. Ondan sonra böyle bir şey yaptım, açtım. Bir de çok uzun yani. Geliyorum. Buradan böyle gidiyor, uzanıyor. Bekleyin bir. Aa, aa, aa. Neyse ben bunu sonra düzeltirim. Bakın hepsi açık. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz mu? Ta nereden nereye bağladım? Bekleyin bir.
Oğlum başka yer yok mu da buraya geçmiş noktasında ya?
Şimdi bekle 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 bekle. Yerimi bulamadım. Karakterim nasıl? En son short videomda televizyon falan vardı. Çok kötüydü.
Hani neyi?
Arkadaşlar burası şimdilik böyle ya. Kötü, kötü, kötü. Şurada da meşale falan yoktu. Düzelttim ben. Böyle. Şimdi. Şimdi bu haline bakın ve sonraki haline bakın. Dınk. Ne kadar düzenli oldu değil mi? Değil mi yani? Çok düzenli ve güzel bir şey oldu bence. Burada sistemler falan var. Şurada şey var. Şel şalter var. Şöyle şuradan dolanıyor. Şöyle geçiyor. Şuradan şöyle şunlardan bağlanıyor. Şöyle gidiyor, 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 gidiyor. Bekleyin.
Hemen düzeltiyorum. Bende hata olmaz. Şöyle gidiyor, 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 gidiyor. Ondan sonra gidiyor, gidiyor. Fazla fazla gidiyor. Ondan sonra şuradan bir zıplıyor, şuradan da zıplıyor. Şuradan zıp zıp yapıyor. Bekleyin. Zıp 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 yapıyor böyle. Zıplıyor. Şuradan bak, tam bitiyor. Çok az gücü kaldı ama bir anda kıpkırmızı oluyor. Sonra da düzeliyor işte, bu kadar basit. Ya bunu anlayamayan var ya yani yani. İlk başta şöyleydi. Neyse sonra göstertirim. Burada havuç tarlam falan var. Tatlı bir şey yaptım. Ve dun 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 dun. Benim en sevdiğim silah bu ve bu. Burada yer değirmeni falan var. Şimdi geliyorum. Şöyle hayatta kalmada göstereceğim size, bir dakika. Ben Yusuf T gibi olacağım falan diyorum içimden böyle. Görmediniz. M L G. Oo, gördünüz mü ben Dream'im. Ha ha. Ha, hazır buraya gelmişken göstereyim size. Burası yerde bir tane kuzenimin evi. Ben yaptım yarısından çoğunu. Ha, şuradaki süsü bile ben yaptım. Akıl edemedi. Şuradan çıkıyor. Şunu kendi yaptı. Şunu da kendi yaptı. Ondan sonra burada boş boş eşyalar falan var. O sırada bu videoyu izleyince zaten boşsun falan. Onu burada set falan yapıyor. Yani o set yapmayı ben öğrettim. Onlar oyunun yarısından çoğunu benden biliyor. Bunlar dediğim için burası da bir tane kuzenimin evi. Ha, bir tane de burada şey var. Parayı veren düdüğü çalar yazmıştım. Burada da aynı. Buraya YouTuber köşesi yapıyordum. Bu Barolo'ya benzedi. Boralo'ya. Şuraya da Emirhan C T N'yi yapıyordum da yapamadım. Zamanım yetmedi. Ha, bir de ben başkanım. Haberiniz olsun. Burada da şehrimizin haritası var. Şurası yırtık da boş verin.
Şimdi bak ben şuradan başladım. Bekleyin. Bakın ben bekle. Şu baştan başladım. Ondan sonra şurayı falan gösterdim. Hapishane falan dedim. Burayı full biliyorsunuz yani. Şurası ne? Ha, orası portaldı. Şurası heykelin olduğu yer falan. Şuraya koy. Ondan sonra şuradan düz gidince benim market. Ondan sonra şurası benim evim. Bekleyin tam bak. Size şu haritaları gösterdim. Şu, şu, şu. Diğerlerini göstermedim. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Yani bunun ikisinden ben dedim ben bu haritayı çok iyi şeyler yaparım. Ben bu hayatta kalma modum falan olsun dedim. Böyle bir şey yaptım. Bence çok güzel yani. Bu aradakinden de güzel. Sadece duvar yok. O da zaten. Bir şey olmaz zaten. Çok güçlü. Ha, bakın. Buraya ne yapmışım? Ha, burayı boş verin. Ha, burası da o, zırh yapan kuzenimin sattığı dükkan. Zırhlarını sattığı dükkan. Zırh askıları yok olmuş nasıl olduysa. Ee, bir de şey hmm, şurada akşam için şey var, yıldızlar. Yani yıldızları gözlemek için. Bekleyin. Geçti. Ben oraya gidip geliyorum. Geldim. Şu anda siz şey diyorsunuz değil mi? Bu çocuk salak mı ya? Bunun çıkışı var, aşağı inişi yok falan diyorsunuz. Bekleyin. Şimdi şu kapıyı da kapat. Şuraya geliyorsun. Hiçbir şey gözükmüyor değil mi? Ben şimdi ayarlayıp geliyorum. Ve gösteriyorum. Dınk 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 dınk. Nasıl? Çok güzel değil mi? Ondan sonra salak falan dediniz ya siz bana şimdi. Ben onu da düşündüm yani. Eltrayla değil. Su var. Bunlardan zaten korkumuz yok. Yani şöyle yapabilirim. Şu tilki evime gidip en son şurayı anlatıyorum. Yusuf T falan filan diyordum. Ha, şurası da benim dükkanım. Hiçbir şey satmıyorum. Orayı boşuna yaptım ben galiba. Şu düğme ne diye sorarsanız zil yapmaya çalışmıştım da olmadı. Üzüldüm ona, onun için.
Öldürdüler. Ben onları çok iyi öldürürüm şimdi. Abartmıyorum. Abarttırıyorum. Yani bu şehrin şeyi şu anda benim. Şuraya merdiven yapmıştım. Söylemeyi unuttum. Merdiven yapmıştım. Evet, merdiven. Bekleyin. Gördünüz siz. Burada bir şey yok. Ha ha ha. Zırhın nerede? Daha doğrusu zırhların nerede? Bana bir şey olmaz. Hop hop hop. Bir de şunu al. Şimdi halime düştün siz. Ne? <laughs> Şu zırh çok güzel değil mi ya? Çok hoşuma gidiyor. Vardan deseni falan var. Gittim. Elmas verdim, aldım. Çok pahalı bir zırhtı yani. Yani zırh istediğimde istediğim gibi yaptırabiliyor muyduk ya? Ne yapıyorsun lan? Ödüm patladı. Ödüm patladı. Bak. Çat. Basit. Nerede? Başka yok mu? Ha ha ha. Benim canım ne götürüyor? Bir yerde iskelet mi var? Oraya merdivenim. Oraya çıkmak için merdivenim yok. Bir dakika. Merdivenim yok gerçekten. Ama kötü durar diye yapmadım ya. Şimdilik şunu da koyayım da. Bekle, ben Gamemat'tan oraya merdiven yapıp geliyorum. Buraya çıkış merdivenimiz de hazır. Ben yani korkmuyorum canavarlardan. Gök gürültülü fırtına. Üstüne bir de ıı, saat gece yarısı. Onun da üstüne de zorluktan zor. Hadi bakayım. İddialıyım. Hiç yenilmeyeceğim. Öldüremezsin senin gücün. Aa bak hemen canım gitmeye başladı. Allah. Acaba ne? Ha, şuranın bütün her tarafını gösterdim. Ha, en son size dream falan filan diyordum boş boş. Onu gösterecektim, unuttum.
Ben diyoruz, diyorsunuz ki ben Yusuf T olmak istiyorum. Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben çok iyi parkur yapıyorum. Yusuf T olacağım. Kon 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 falan diyordunuz. Siz o iki şeyi görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi on beş dakikalık, on beş dakikalık bir video olmuş. Benim canım çıktı yapana kadar. Yani normalde otuz dakika falan. Ya. Boş boş uğraştırıyorsunuz. Bekle ben geçip geliyorum. Hı, daha yeni bir tane creeper patladı. Gelsenize. Bak bak. üç yüz altmış ulan ne oluyor? Niye hep zombiler benim peşimde? Ne oldu? Bakın üç yüz altmış vuruş. Hayır. Görmediniz, duymadınız, yine bilmiyorsunuz yani. Şu yandaki yazıyı da görmediniz. Şimdi çakma Minecraft olduğu canlardan falan belli oluyor zaten. Çakma ama gerçek yaptım. Ama çok iyi modlar falan var. Yani bunu gerçek yapmayı iyi ki öğrenmişim. Ben en son neredeydim? Ha, buradaydım. Gelsenize bir küçük velet. Zombiler yok olmuş. Ben en son nerede öldürdü bunlar? Ha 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 ha. Bakın üç yüz altmış vuracağım şimdi. Çıktı. Hayır bekleyin. Şimdi. Kaç tane zombi var? Bir de iskelet falan geliyor. Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sen bir git. Oha ne kadar uçtu. Bekle. üç yüz altmış Geronimo. Bekle. Hayır bekle. Bekle ya. üç yüz altmış yapmak. Ya bu set niye bu kadar güçlü? Nerede doğdum kız ben? Benim set çok güçsüz ya. Yoksa yenerim de yani. Yine siz görmüyorsunuz, duymuyorsunuz, bilmiyorsunuz yani. Mesela yağmurlu olmasa ben herkesi öldürürüm.
Hava durumu değil, saat gece yarısı. Benim korkusuzluk o sırada ölünce görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Niye hep burada şey var ya? Normal mi? Ay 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 elimdeydi. Ay sana da elimdeydi. Bak, o dükkan patlar. Seni ben patlatırım bu sefer de. Aa, bırakan bir kılıç. Yani böyle çok patlasın patlasın dediğim bir nasıl patlamadı be? Aa, ben T N T patlamasını kapatmıştım. Çok, çok, hayır bekle bekle bekle. Çat lan. Niye yapamam bekle. Ben normalde bu hareketi çok iyi yaparım. Ya tam örümceğe dalıyorum, reklam çıktı ha, biliyor musunuz yani? Yani dalmak deyince akla hemen bu kanal gelsin. Umut Brawl Stars altmış sekiz. Hop çat basit. Gel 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 gel. Oh gel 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 gel. Birazcık patlama ama ya. Patlayınca herkes öyle. Gel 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 gel. Oh, ordu topluyorum şu anda. Peşime ordu gelsin istiyorum. Bekle. Şimdi yürüyerek gideyim ha. Bak, bir tane daha birisi geldi ordumuza yeni. Ve dunk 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 ve dunk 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 çat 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 çat. Görüşürüz. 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 Bende bir şey yok mesela. Neyse bu kadardı. Videomuzu beğenin, like atın, abone olun. yedi yirmi dört uğraştım sizin için. Bin kere falan da öldüm yani. Evime şunu yaptım. Hiç yapmayacağım bir merdiven yaptım. Hadi görüşürüz. O zaman bekleyin.
Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin yani birazcık daha bekleyin. Sabırlı olun. Bekleyin. Ve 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 bekle, hangisi de? Ha, şu. Pısı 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 laba laba la pısı pısı pısı. Pısı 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 laba laba la pısı pısı pısı. Pısı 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 laba laba la pısı pısı pısı. Pısı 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 laba laba la pısı pısı pısı. Pısı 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 laba laba la pısı pısı pısı. Pısı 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 laba laba la pısı pısı pısı.